Kıymetli arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün solunum gazlarının taşınmasıyla alakalı çalışmamızı yapacağız. Solunum gazları oksijen ve karbondioksit biliyorsunuz. Bunların kan içinde taşınma prensibiyle alakalı çalışmalarımızı gerçekleştireceğiz. Öncelikli olarak önemli bir konu, dikkatli dinlemenizi istiyorum. Sonra da testlerinizi çözersiniz rahat bir şekilde. Bu gazların taşınmasına girmeden önce size kan plazmasından ve kan hücrelerinden bahsedeceğim. Şimdi kan iki gruba ayrılıyor. Biri kan plazması, büyük oranı sudan oluşuyor. Diğer kısmı ise kan hücreleri arkadaşlar. 3 tane kan hücrem var. Trombositler var. Akyuvarlar var. Bir de alyuvarlar var. Bunlar önemli yapılar. Peki benim oksijenim ve karbondioksitim bu önemli yapılardan hangisinin içinde taşınıyor? Arkadaşlar alyuvarlar içinde taşınıyor. Peki bir alyuvar molekülünü daha dikkatli bir şekilde bakalım. Daha irdeleyelim. Şimdi bir alyuvar hücresinin içinde neler var? Öncelikli olarak hemoglobin molekülü var. Hemoglobin pigmenti var. Hemoglobin arkadaşlar iki yapıdan oluşuyor. Birinci yapısı hemoglobinin hem grubu. Hem grubunda ne var? Demir var arkadaşlar. En önemli yapısı. Tamam. Hem gruplarından ve globulin proteininden oluşuyor hemoglobin. Hem gruplarından ve globulin proteininden oluşuyor. Bakın burada da görüyorsunuz. Şu gördüğünüz sarı noktalar arkadaşlar hem grupları, şu gördüğünüz diğer yapılarda globulin proteinleri olarak geçiyor. Tamam. Bir alyuvarda yaklaşık olarak bu hemoglobinden burada bir tane vermiş ama yaklaşık olarak 250 milyon tane var arkadaşlar. Ve her bir hem grubuna bir tane oksijen bağlanıyor. Dolayısıyla her bir oksijen bir tane hem grubuna bağlanıyorsa, 4 tane hem grubun varsa bir hemoglobin kaç tane oksijen bağlıyor? 4 tane oksijen bağlıyor. 250 tane hemoglobinin varsa bir alyuvarda yaklaşık olarak alyuvarın taşıdığı kıymetli dostlar oksijen miktarı 1 milyar civarında olmuş oluyor. Önemli bir yer ve gayet de yüksek bir rakam. Buyurun bakalım oksijen taşınma mekanizmasını biraz daha yakından irdeleyelim. Şimdi burada oksijen taşınması var. Kıymetli dostlar gayet basit. Oksijen çektik, akciğerlerimize gitti. İşte nefes borusundan geçti. En son alveole kadar geldi. Alveole geldikten sonra dostlar alveolden kime geçmesi gerekiyor? Alveolü saran kılcallara, yani akciğer kılcallarına geçmesi gerekiyor. Bu geçiş difüzyonla oluyor. Difüzyon ne demek? Çok yoğundan az yoğuna madde geçiş demek. Tamam. Benim alveollerimde çok yoğun bir oksijen var. Alveolü saran kılcallarımda oksijen miktarı biraz daha az. Çok yoğundan az yoğuna madde geçişiyle ne yapmış oluyorum ben? Akciğer kılcallarımı oksijen bakımından zenginleştirmiş oluyorum. Peki bu oksijen Akciğer kılcallarıma geçtikten sonra nereye gidiyor? %3'ü kan plazmasında çözülmüş halde taşınıyor. %97'si ise alveollardaki hemoglobinle birleşip oksihemoglobin oluşturarak taşınıyor. Tamam. Demek ki hemoglobinle oksijenin birleşmesi ne diyormuşum ben? Oksihemoglobin diyormuşum arkadaşlar. Olay bu. Bakın tekrar anlatıyorum. Akciğer alveollerine, pardon, akciğer kılcallarına geçtikten sonra oksijenin %3'ü kan plazmasında taşınıyor. %97'si ise hemoglobine bağlanıyor. Bu şekilde taşınıyor. Olay bu. Düşük miktarı kan plazmasında. Neden düşük miktarı kan plazmasında? Çünkü oksijen suda az çözünen bir gazdır. Dolayısıyla kan plazmasında da çok fazla su olduğu için %3'ü kadarı ne yapıyor? Çok düşük miktarı kan plazmasında taşınıyor. Gerisi gene kan içindeki alveollardaki hemoglobinlerle birleşip oksihemoglobin şeklinde taşınıyor dostlar. Evet, devam edelim. Şimdi oksijen taşıyan alveollar doku kılcallarına geliyor. Şimdi oksijen taşıyan alveollar doku kılcallarına kadar seyahatine devam ediyor. Geliyor. Doku kılcallarında oksijenin sizde kısmi basıncı nasıl? Yani oksijen oranı ne? Düşük doku kılcallarında. Oksijenin kısmi basıncı düşük olduğu için hemen hemoglobin ne yapıyor? Oksijeni bırakıyor. Arkadaşlar. Yani hemoglobinle oksijen birbirine ayrılıyor. Yani HbO2 birbirinden ne yapmış oluyor? Arkadaşlar burada gördüğünüz yapı birbirine ayrılmış oluyor. Nerede oluyor? Bak doku kılcallarında. Peki oksijenle hemoglobin nerede birleşiyor? Akciğer alveollerinde, alveol kılcallarında. Nerede ayrılıyor? Doku kılcallarında. İki önemli yeri dikkat etmenizi istiyorum. Tamam. Serbest kalan oksijen difüzyonla, bak gene difüzyon var. Doku sıvısına, oradan da doku hücrelerine geçiyor. Şimdi serbest kaldı ya oksijen. Önce doku sıvısına, orada doku hücrelerine geçiyor ve hücrenin içine alınıp işte mitokondride oksijenli solunumda ne yapıyor? Kullanılıyor. Bizim gibi memeli grupları için bu böyle. Tamam. Oksijenli solunum yapan, daha doğrusu oksijenli solunum yapan her canlı için bu böyle. Hemoglobinin arkadaşlar oksijeni bırakmasındaki önemli faktörlerden biri doku kılcallarındaki düşük pH'tir. Şimdi doku kılcallarında dostlar karbondioksit oranı nasıldır? Fazladır. Peki doku kılcallarındaki karbondioksit oranının fazla olması buradaki pH'ı ne yapıyor? Düşürüyor. Çünkü biliyorsunuz karbondioksit ne yapıyor? Kanı asitleştiriyordu. pH da asitleşiyorsa ne oluyor arkadaşlar? pH'ı düşmüş demektir. Doku kılcallarındaki düşük pH'tan dolayı hemoglobinin oksijene olan ilgisi azaldığı için oksijeni ne yapıyor? Bırakıyor. Tamam.
İşte bu etkiye, yani kandaki karbondioksit oranının artması ile kan pH'ının düşmesi sonucunda oksijenin serbest kalmasına, yani hemoglobinden kurtulmasına ben Bohr etkisi diyorum. Kıymetli dostlar, önemli bir yerdir. Nerede olur bu? Doku kılcallarında olur. Unutmayın. Akciğer alveollerinde, alveol kılcallarında değil. Nerede oluyor? Doku kılcallarında gerçekleşiyor Bohr etkisi. Çünkü bu alanlarda, doku kılcallarında karbondioksit oranı yüksek. Karbondioksit oranı yüksekse bu doku kılcallarının içindeki kanda kanın pH'ı düşük. Kan asitli. Kanın asitliğini gördüğü an hemoglobin oksijen ne yapıyor? Bırakıyor. Serbest kalan oksijen de nereye geçiyor arkadaşlar? Dokuya, doku hücrelerine geçiş sağlıyor. Olay bu kadar basit. Şimdi şu şekilde daha net göstermeye çalışacağım size. Şunu kapattım. Şöyle geldim dostlar. Şimdi bakın burada önemli alanlardan bir arkadaşlar. Bakın alveol boşluklarındaki oksijen ne yapmış? Kanın içine, kan kılcallarına, akciğer kılcallarına girmiş. Bu akciğer kılcalı. Dostlar akciğer kılcalına girdikten sonra hemoglobinle birleşmiş ve oksihemoglobini meydana getirmiş. Bunu zaten söyledik. 2. Bakın alveoller ne yapmış? Taşınmış. O nereye gelmiş? Doku kılcalına gelmiş. Doku kılcalına geldikten sonra dostlar buradaki karbondioksit düzeyinin fazla olması, karbondioksit burada ne? Karbondioksit oranı fazla. Dolayısıyla buranın pH'ı ne olmuş arkadaşlar? pH'ını ne yapmış? Düşürmüş. pH düşük olduğu için bu alanlarda dostlar hemoglobinin oksijene bağlanma isteği azalmış ve hemoglobin oksijenden ayrılmış ve serbest kalan oksijen nereye geçmiş? Doku sıvısına, oradan da arkadaşlar doku hücrelerine geçiş yapmış. Sistem bu şekilde çalışıyor. Demek ki hemoglobinle oksijenin arasındaki ilişkiyi belirleyen kim? 1. Oksijenin kısmi basıncı. Ne kadar fazlaysa arkadaşlar hemoglobin o kadar, yani bir ortamda oksijen ne kadar fazlaysa hemoglobin o kadar oksijene bağlanma isteği artıyor. Bir bu. 2. Karbondioksit. Karbondioksit miktarı fazlaysa bir yerde pH ne yapıyor arkadaşlar? Düşüyor. pH düştüğü için de hemoglobinin oksijene bağlanma arkadaşlar ilgisi azalmış oluyor ve hemoglobin oksijeni bırakıyor. Oksijen serbest kalıyor ve doku hücrelerine geçiyor. Sistem bu şekilde çalışıyor. Şimdi bir de bu biraz daha ayrıntı bir bilgi vereyim size. Karbon monoksit gazı var. Bu karbon monoksit gazı dostlar Hemoglobine oksijenin bağlanma isteğinin yaklaşık olarak 200 katı kadar fazla bağlanma isteği duyuyor. Yani acayip derecede hemoglobine düşkün bir molekül karbon monoksit. Tamam. Şimdi bu nereden çıkıyor karbon monoksit gazı? Arkadaşlar soba, kömür falan yakıyoruz yani. Eskiden tabii oluyordu bu olaylar. Kömür yakılan dönemlerde, şimdi de var hala. Ne oluyordu? Karbon monoksit zehirlenmeleri meydana gelebiliyordu. Bu karbon monoksit alveollerden kılcallara geçiyor. Kılcal içindeki hemoglobinlere bağlanıyor ve benim oksijenimin bağlanacağı yer kalmadığı için sen bu olarak ne yapabiliyorsun? Ölebiliyorsun. Yani bu da işte karbon monoksit zehirlenmesi olarak ne yapıyor? Geçiyor arkadaşlar. Ciddi bir tehlike. Çünkü tatsız, renksiz ve kokusuz bir gaz bu karbon monoksit gazı. Bunu da bilmek arkadaşlar sizin faydanıza olacaktır. Artı bir de şundan da bahsedeyim. Yükseklere çıkıldıkça, yani bu dağ zirvesi veya daha yüksek yerlere çıkıldıkça arkadaşlar hava basıncının düşmesi gibi karbon ortamdaki oksijen basıncı düşüyor. Oksijen basıncı düştüğü için de vücut ne yapıyor? Vücudumuz hemen arkadaşlar bu duruma entegre olmak için eritropoietin dediğimiz bir hormon var. Bunu üretiyor. Böbreklerden üretiliyor bu hormon. Bu hormon gidiyor kırmızı kemik iliklerimize etki ediyor. Kırmızı kemik iliklerimizde alyuvar üretimini arttırıyor. Çünkü ortamdaki düşük oksijen miktarına karşı vücut hemen daha fazla oksijen bağlamak için, düşük ya oksijen, daha fazla oksijen bağlamak için arkadaşlar eritropoietin sayesinde ne yapıyor? Hemen gidiyor alyuvar üretimini arttırıyor. Tamam. Ha, bunun haricinde yükseklerde yaşayan insanlar yok mu? Var. Mesela Ant Dağları'nda yaşayan, 5100 metrede yaşayan insanlar var. Tabi bu adamlar oraya adapte olmuşlar yani. Çocukları orada geçmiş, orada doğmuşlar, orada büyümüşler. Ama bu adamların fizyolojisi bizimkinden daha farklı. Mesela bu adamların göğüs hacimleri daha geniş, kalpleri daha arkadaşlar büyük ve yüksek irtifada yaşama göre adapte olmuş şahsiyetler bunlar. Kıymetli arkadaşlar. Tabi akut dağ hastalığı dediğimiz bir hastalık var. Bu hastalık genelde dağcılarda gözüküyor. Yüksek yerlere bir anda çıkmıyor dağcılar. İşte Everest'e tırmanacak adam bunu periyotlara bölüyor. İşte birinci gün işte şu kadar metre çıkıyor. İkinci gün şu kadar metre çıkıyor. Orada bir kamp yapıyor. Vücudunun o yükseklerdeki oksijene adaptasyonunu ne yapıyor? Sağlıyor. Veya tüple çıkanlar da var arkadaşlar. Oksijen tüpüyle de çıkanlar var. Ama kimisi böyle seyahatini uzun tutuyor. Yürüyüşünü uzun tutuyor. Tırmanışını daha doğrusu. Ve belli yerlerde dinlene dinlene ne yapıyor? Bu işi gerçekleştiriyor. Oksijen taşınması arkadaşlar bu kadar. Bilmemiz gereken Olaylar hemoglobin %97'si hemoglobine bağlanıyor. %3'ü ise kan plazmasıyla taşındığını bilmemiz gerekiyor. Ve ortamın karbondioksit düzeyi, pH düzeyi ve oksijenin kısmi basıncı hemoglobinle arkadaşlar oksijenin bağlanma ilgisini ne yapıyor? Değiştiriyor. Bununla alakalı çalışmamızı yaptık. Teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Bir sonraki videom karbondioksitin taşınma prensibiyle alakalı olacak. İyi çalışmalar diliyorum.